İnsan Hakları Eylem Planı ve Yargı Reformu Strateji Belgesi ile ilgili açıklamaları olacağı belirtilmişti Adalet Bakanı tarafından. Ama gündem değişti. Cezasızlıkla ilgili açıklamalarda bulundu. Biz önümüze şöyle bir yasa teklifi geleceğini düşünüyorduk. Yani toplumda Sayın Cumhurbaşkanı cezasızlık politikalarından bahsediyordu. Kadına ve çocuklara yönelik şiddet ve ölümlerden bahsediliyordu. Ve yeni doğan çetesini şu anda tartışırken ve bu cezasızlık politikasının hem siyasi davalarda hem de kadın cinayetlerinde ve çocuklara yönelik şiddette tartışılırken önümüze bir noterlik kanunu ve başka kanunlarda değişiklik adını içeren ve içinde de bir farklı farklı Anayasa Mahkemesi kararlarının Cumhurbaşkanı kararnameleriyle kanunilik ilkesine aykırılıktan dolayı düzenlemeleri içeren ama etki ajanlığı denilen daha önce çıkarılan ve toplumda dezenformasyon yasasından sonra korku iklimini ortaya koyan ve toplumda güvenlikçi yasaların en etkililerinden birisi olan, dünya demokrasi tarihinde var olan ülkelerde olmayan, sadece demokrasisi olmayan, özgür olmayan ülkelerde var olan, Gürcistan'da var olan, Çin'de var olan, Rusya'da var olan, Macaristan'da var olan bir maddeyle geldi. Yani gündem ne? Önümüzde tartıştığımız nokta ne? Arkadaşlar, gündem açık ve net. Yeni doğan çetesi, çocuk ölümleri, kadına yönelik şiddet, Narin dosyası, kadınlara yönelik şiddetin artık toplumda kabul edilemez noktaya gelmesi ve Sayın Cumhurbaşkanı açıkça söyledi, cezasızlık, cezasızlık. Tabii onun cezasızlık açıklamasıyla birlikte siyasi davalardaki cezasızlık, 10 Ekim davasındaki cezasızlık, Güven Park davasındaki cezasızlık, Madımak davasındaki yani soykırım suçu nitelenebilecek suçlarda zaman aşımının işletilmesi. Orada cezasızlık Madımak davasında. Siyasi davalarda cezasızlık. Yani nereden baksak kamu görevlilerinin hakkında verilmeyen soruşturma izinleri, onların korunmaları, Hrant Dink davasında korunan kamu görevlileri ve Güven Park davasında geçen hafta girdiğimiz davada istihbarat elemanlarının hakkında soruşturma izninin bile talebinin reddedilmesi. Ve ilginçtir, Güven Park davasında çıkıp da o gün bombalı eylemin Kızılay'da yapılacağı konusunda 13 Mart 2016'da Amerikan Büyükelçiliği'nin kendi vatandaşlarına Kızılay'a gitmeyin uyarısı. İlginçtir, iddialar arasında TÜRGEV'in kendi bünyesinde bulunan öğrencilerine Kızılay Meydanı'na gitmeyin uyarısı. Bunlar konusunda mahkemeye verilen taleplerin hepsinin reddedilmesi. Yani ana davalarda, siyasi davalarda cezasızlık, kadına şiddet davalarında cezasızlık, Narin davası, Narin'le ilgili olayın halen iddianameye olarak ortaya konulmaması, çocuklara yönelik şiddet. Arkadaşlar biz bunu bekliyorduk. Biz bunu bekliyorduk. Noterlik kanunundaki değişikliklerde 5'inde verilmesi ya da 10'unda verilmesi noterler açısından önemli ama toplumun kaygıları açısından önemli değil ki. Arkadaşlar noterler 4 yıldan beri hangi işlemi yapıyor? Noterler Birliği Başkanımız burada. Banka kartıyla, kredi kartıyla işlem yapıyor. Yıllardan beri de benim eşim noter, hafta sonu da cumartesi pazarda nöbetçi noter olarak görev yapıyor. Yani bu maddelerin önceki 8. yargı paketinde, 9. yargı paketinde gelecekti de niye çektiniz? Şimdi Türkiye'nin gündemi farklı, bize getirdiğiniz gündem farklı. Ve diyorsunuz ki biz daha dezenformasyon yasasında ki getirdik. O yasayla birlikte 18 Ekim 2022'de komisyondan geçirdik, genel kuruldan geçirdik. 217A'da TCK'nın halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymada kamu barışına karşı suçlarla beraber soruşturulan sansür yasasının içinde bulunduğu 64.402 şüpheli yetmedi size. Yetmedi yani. 64.402 şüpheli var. Sansür yasasında içinde bulunduğu kamu barışına karşı suçlarla ilişkin soruşturulan işte burada. Adalet Bakanlığı'nın burada. Bütün verileri burada. Yetmedi. Şimdi getiriyorsunuz Türkiye'nin gündemi buyken etki ajanı yasal düzenlemesine getiriyorsunuz. Ve diyorsunuz ki yine sansürcü kime yönelik muğlak ifadeler. İkinci maddeyi çıkardık biz. Neyi çıkardınız? Maddeden geçen taslaktaki ya araştırma yapan Türkler hakkında yani çalışma yapanlar hakkında çıkardık. Neye getirdiniz? Açık ve net, fiili belli olmayan muğlak ifadelerle casusluk yasası diyorsunuz. Casus olan kişi vatan hainidir. Vatan haini olan kişiye 3 yıl ceza veremezsiniz arkadaşlar ya. Veremezsiniz. Veremezsiniz. Casusluk yapan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına siz bu maddeden dolayı, etki ajanlığı maddesinden dolayı 3 yılla 7 yıl arasında ceza veriyorsanız sizin amacınız farklıdır. Siz aynı dezenformasyon yasası gibi korku ikliminde güvenlikçi bir yasa çıkardınız. Oba altından soba gösteriyorsunuz. Diyorsunuz ki başka bir suç işlendiği takdirde diyorsunuz. Casuslukla ilgili 7. kısım suçları dışında işlendiği takdirde diyorsunuz. Onun cezasını alacak, bunun da cezasını alacak. Ne olacak? Cumhurbaşkanı hakareti suçunu işlediği zaman hem onu alacak hem bunu alacak. Toplantı ve gösteri yürüyüş kanunu muhalefette bulunduğu zaman hem onu alacak hem bunu alacak. Böyle bir şey olabilir mi? Aynı fiile iki ceza verilebilir mi arkadaşlar? Böyle bir hukuk mantığı olabilir mi?
Yani yetmedi, yetmedi. 27 dönemde Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle getirdiğiniz sistemle getirdiğiniz Adalet Komisyonu'na güvenlikçi yasalar yetmedi. Şimdi 28. Dönemde de Sayın Cumhurbaşkanı'nın beyanlarına aykırı olarak, anlaşılır değil, tırnak içinde söylüyorum, bu tür yasalara getiriyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı bu yasa teklifini görse, ya siz ne yapıyorsunuz? Nerede cezasızlık? Nerede kadın cinayetleri? Nerede çocuklara yönelik şiddet der. Bunu da tırnak içinde diyorum. Demesini bekleriz. Demesini bekleriz. Değerli arkadaşlar, sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Siz bu yasada hepsini temizleyin. 3 madde var. 2 madde var. 2 madde. 2 madde yasa teklifinde. Bir, Cumhuriyet Başsavcı vekillerinin BAM'da kıdeme göre değil, HSK tarafından birinci sınıfa ayrılmış ya da birinci sınıfa ayrılma niteliğine sahip BAM'da çalışmıyor dahi olsa 15 yıllık savcıya getireceksiniz. Orada başsavcı vekili yapacaksınız. Kimi yapacaksınız? Neye göre yapacaksınız? Liyakata göre mi yapacaksınız? Akın Gürlek çok iyi, liyakatli de, başarılı da, şeyde Çağlayan Adliyesi'nde Sözcü davası, Canan Kaftancıoğlu davası, Enis Berberoğlu davası, Türk Tabipleri Birliği davasında çok başarılı oldu da getirdiniz, bakan yardımcısı yaptınız. Ne oldu? Ne oldu? Çok mu başarılı oldu şimdi Cumhuriyet Başsavcısı yapıyorsunuz? Sonra Sayın Turan kardeşim dediği gibi, bugün dediği gibi Büyükşehir Belediyesi'ne savcı yığacaksınız. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ahmak denilen davası yetmedi. Büyükşehir Belediyesi'ne savcılarla şu dosyaya getir, bu ihaleye getir diyeceksiniz. Ama vatandaş izliyor bunu. Ahmak davasını size anlatayım arkadaşlar. Ben ahmak davasını izleyen 27. dönem milletvekili Adalet Komisyonu üyesiydim. Hiç unutmam o günü. Karar mı duruşmasından bir önceki celsede, bir daha önceki celsede, daha önceki celsede bir hakim vardı. Hakime yönelik ya şunu vereceksin, 2 yıldan aşağı ceza olmayacak baskılarına dayanamadı. Hakimi sürüldü Samsun'a. Ondan sonra gelen hakim karar duruşmasından önce bir önceki celsede benim gözümle, kulağımla duydum. Oradaki milletvekili hukukçu arkadaşlarla beraber, avukatlarla. Ya bu ahmak lafı Süleyman Soylu'ya söylendiğini herkes biliyor dedi. Ben de biliyorum dedi. Bu kadar açıkken o hakim bir celse sonra çıktı. YSK üyelerine ahmaktan, hakaretten dolayı, kamu görevlisine hakaretten dolayı ceza verdi, biliyor musunuz? İşte güçlü, özgür birey, güçlü toplum, demokratik toplum, demokratik Türkiye. Buraya geldik. Geldik. Nereye gidiyoruz? Bakınız. Yargı reformu strateji belgesi. 9 tane yargı reformu geldi. Toplumda artık hiç etkilenmiyor, biliyor musunuz? Artık beni arayan yok. Sizi arayan var mı bilmiyorum. Ne var? Yargı paketinde ne var diye. Kanıksadı millet. Bir şey yok. Boş.
Sadece sizin iktidarınızı yürütmek için etki ajanlığı gibi korku iklimini götürecek, dezenformasyon yasası gibi sansür yasalarını getirecek maddeler var. Yok. 10. yargı paketinde bekleyin. Cezaevlerinde kaç kişi var? Elimde gene bakanlık verileri var. 362 bin kişi arkadaşlar. 362 bin kişi şu anda cezaevlerinde. Bunun %25'i Ceza Köyleri Genel Müdürü burada galiba değil mi arkadaşlar? Sayın Başkanım. Bunun %25'i tutuklu, geri kalan hükümlü. Cezaevleri dolu. 295 binlik cezaevleri şu anda 362 bin kişi var. Bunları çıkarmadan nasıl dolduracaksınız? 2016, 2021, 2023'te infaz indirim yasalarını getirdiniz. Esas aftı onlar, özel aftı. 5'te 3'lük şeyden geçirmeniz gerekiyordu mecliste. Geçirdiniz, ne oldu? Boşalttınız, doldu. Boşalttınız, doldu. Demek ki işler iyi gitmiyor arkadaşlar. İşler iyi gitmiyor. Bir sıkıntı var. Doldur boşaltla bu memlekette cezaevlerinde hukuku, yargı reformunu, adaleti sağlayamazsınız. Narin olayından önce İstanbul'daki kadınlara yönelik, tırnak içinde söylüyorum, çok kötü şiddet olaylarından sonra gündem değişti. Nereye geldik? Yeni Doğan'dan sonra cezasızlığa geldik. 2 hafta önce neredeydik biz? Ya 50 gün önce, Narin olayından önce neredeydik? Cezaevinden infaz indirimi nasıl olacak? Nasıl indirim? Cezaevleri nasıl boşaltacağızdık? Öyle değil mi arkadaşlar? Bakınız neden iyi gitmiyor. Burada şatafatlı sözlere gerek yok. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaş söylediğim veriler, endeksleri söylüyorsun ama bunlar da büyük bir ihtimalle dış düşmanlarımızın dış ülkelerin endeksleri diyeceksiniz. Ama ben söylemek zorundayım. Yani OECD var. OECD Ekonomik ve Kalkınma İşbirliği Örgütü'nün bir bakışta hükümet 2023 raporuna şöyle bir baktım. Ya bu Türkiye'de iyi şeyler olmadığı açıkça ortada.
Hangi tarihli abi?
2023 bir bakışta hükümet OECD. Yargıya güven Türkiye. 38 üye ülke arasında 36. olmuş. Üzüldüm. Lider ülke olması lazımdı. Ne demek 36.
Etki ajanlığı yapıyorsun, dikkat et.
Yani şimdi etki ajanlığıyla bile beraber büyük ihtimalle 38'i buluruz.
Seninki etki
Sen
Ya arkadaş.
ajanlığı yapıyorsun.
yapıyorsun, şu an yapıyorsun yani.
Yurt dışı organizasyonu stratejik çıkarları.
Ya bu bizim Adalet Komisyonu'ndaki arkadaşlar yani biliyorlar işi ya. Ben şu anda bu konuşmamla büyük ihtimalle daha önce o Tayyipler Aleminde yayınladık ya, retweet yaptık ya Tayyipler Aleminde.
Veriler OECD'den ya.
72 tane milletvekili yargılanıyor şu anda. Hatırlar mısınız? Tayyip Bey'le ilgili Tayyipler Alemini retweet dedik ya. Şimdi fezlekemiz hazırlanıyor mu şimdi?
Büyük ihtimal.
Büyük bir ihtimalle hazırlanıyor. Ben devam ediyorum suç işlemeye.
Yani kanun geçerse
Arkadaşlar 2010'da OECD'ye göre %59 olan yargıya güven 2010'da Şu anda 2020'de %37'ye inmiş, 2022'de %33'e inmiş. Şimdi de arkadaşlar nereye çıkmış? 36. ülke olmuşuz. Ya bu da endekste yanlış değil mi? Açıyorum şimdi yargıya müdahale. Yargıya müdahale. Yargıya müdahalede şimdi İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün tarafından yapılan araştırmaya göre yargıya müdahale edilmesinin artık yerleşik bir sorun olduğunu ortaya koymuş. Burada bulunan arkadaşlar, AK Partili arkadaşlar dahil yargıya müdahale edilmediğini söyleyebilecek bir kişi var mı? Ahmak davasından başladık. Ya arkadaşlar, Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanımız, önceki Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu hakkında zorla getirme kararını ikametgahı Ankara'da olduğu halde bir İstanbul hakim veriyorsa o hakim orada oturmamalı. Oturmamalı, bir gün oturmamalı orada. Hepimiz hukuktan geliyoruz. Şimdi hükümetlerin hukuka bağlılık endeksine baktım. 142 ülke arasında hukuka bağlılıkta 137. sıraya gelmişiz. Az kalmış, 5 kalmış. 5. Şimdi bakıyorum ifade özgürlüğü endeksi. Etki ajanı ifade özgürlüğü. Şimdi etki ajanı yasası 16. madde kimlere yönelik arkadaşlar? Sosyal medya kullanıcılarına yönelik. Kime yönelik? Basına yönelik. Kime yönelik? İfade özgürlüğünü sunanlara, kullananlara yönelik. İfade özgürlüğünde OECD 149 ülke arasında 129. sıradayız arkadaşlar ya. Yani bu endekslere inanmayalım, neye inanalım? Şuna inanalım. Ben çıkayım, şurada çıkayım. Yanıma da emekleri alayım. Şurada bir slogan atmaya başlayalım. Meydanda, Ulus Meydanı'nda. 2911'e göre alırlar bizi toplantı ve gösteri yürüyüş kararını muhalefetten. Bir de koyarlar oraya polise ve jandarmaya müdahaleden dolayı yani sanık durumuna geçeriz. Ya arkadaşlar, anayasa nerede? Anayasa burada. Şu anayasanın rafa kaldırıldığını söyleyen İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek gibi Enes Berberoğlu davasında ben Anayasa Mahkemesi kararını tanımam diyen, SBK'nın yurt dışına çıkışında SBK'nın tedbir kararını, mal varlığı üzerindeki tedbir kararını ve çıkış kararını, tedbirini kaldırmak için talepte bulunan İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili olan Hasan Yılmaz'ı şu anda Yargıtay üyesi yaptınız. Türkiye'de hukuk nerede? Anayasal hak ve özgürlükleri kullanamıyorsak, yargıya hükümetin, iktidarın müdahalesi bu kadar açıksa, Türkiye'de hukuk devleti mi var? Hukuk devletinin olduğu bir ülkede mi yaşıyoruz? Yargının siyasallaştığı bir ortamda nasıl hukuku arayacağız, bulacağız? Bu nedenle bu getirilen etki ajanlığı maddesi Türkiye'de hukukun olmadığının açık ve net ortaya konulan bir maddedir. Kıdeme yönelik yargı, Cumhuriyet Başsavcı vekillerinin atanmasını kaldıran bu mantık İstediği savcıyı başsavcı, savcı baş yaparım, vekil yaparım diye mantık açıkça siyasetin yargıya müdahalesidir. Siyasetin yargıya müdahalesini ortaya koyduğumuz şekilde de burada getirilen bu kanun metinleri anayasanın birçok maddesine aykırı. Anayasanın 2. maddesinden anayasanın 10. maddesine kadar birçok maddesine aykırı arkadaşlar. Anayasanın 2. maddesi hukuk devleti ilkesi. Anayasanın 7. maddesi yasama yetkisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir, devredilemez ilkesi. Düşünebiliyor musunuz? Bizim anayasada bir madde vardır. Yasa teklifleri milletvekilleri tarafından hazırlanır değil mi? Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin en önemli özelliği artık yasa teklifleri milletvekilleri tarafından hazırlanır. Saraydaki kurulları ne yapacağız? Eğitim kurulu, hukuk kurulu, ekonomi kurulu. O kurulları ne yapacağız arkadaş? O kurulları, Beştepe'deki kurulları siz lağım ettiniz. Oradan geliyor. Arkadaşlarım yanlış anlaşılmasın. Anayasanın 2 maddesi ihlal edilerek önümüze geliyor, tartışıyoruz. Sağ olsun başkanımız briefing düzenlettiriyor. Demokratik bir çalışma yaptırıyor ama nereye gidiyor? Genel kurula gitmiyor. Genel kurula gitse dahi genel kuruldan geçmiyor. Cümlesi değişmiyor, virgülü değişmiyor. Nerede? Sayın hocamın dediği gibi soy isim kanunu nerede? Ne oldu? Anayasa Mahkemesi kararı açık ve net. Nerede kaldı? Gitti, uçtu. O da uçtu. Bu nedenle anayasanın 10. maddesi, kanun önünde eşitlik. Anayasanın 11. maddesi, anayasanın bağlayıcılığı ve üstünlüğü. Anayasanın 13. maddesi, temel hak ve özgürlüklerin sınırlanması. Anayasa 25, düşünce ve kanaat özgürlüğü. 36. hak arama özgürlüğü. Hak arama özgürlüğü dediğimiz zaman ya bu KHK'lılar aklıma geldi, KHK'lılar. KHK'lılar bugün Genel Başkanımızın söylediği gibi yani soruşturma yapılmasına gerek olmayan ve beraat kararı alan şu KHK'ları ne zaman geri döndüreceksiniz ya? Ekmek vereceksiniz, işlerine döndüreceksiniz arkadaşlar. Bu KHK'lara olan düşmanlığınız nedir size? Nedir arkadaşlar? Bu KHK'lar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil mi? Beraat kararı almış. Soruşturma yapılamaz diye karar almış. Ne zaman vereceksiniz? Anayasanın 36. maddesi hak arama hürriyetini de engellediniz. Kurduğunuz komisyonlarda hak arama hürriyetini de engellediniz. Anayasa 88, biraz önce söyledim, kanun teklif etmeye milletvekilleri yetkilidir. Anayasa 123, idarenin bütünlüğü ve kamu tüzel kişiliği. Anayasa 138, mahkemelerin bağımsızlığı. Evet, mahkemeler bağımsız. HSK siyasi bir kurum oldu. Yargı siyasallaştı. İstediği savcıyı BAM'da çalışmasa dahi bu getirilen maddeyle ne yapacak? İstediği savcıyı savcı başvekili yapacak. Anayasanın en önemli maddesi arkadaşlar. Hep en önemli maddesi haline geldi. Anayasanın rafa kaldırıldığı bir madde 153. madde. Anayasa Mahkemesi kararlarının bağlayıcılığı ve üstünlüğü. Yok. Var mı?
Biri Anayasa Mahkemesi'ni tanımam diyor Enis Berberoğlu davasında. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına görevli gitti gene. Gene görevli gitti Akın Gürlek. Görevli gitti. Biri anayasayı rafa kaldırdım diyor. Bir meclis başkanımız çıkıyor. Şeyden bahsediyor. Üçüncü maddeden bahsediyor. Devletin, milletin ve ülkenin bölünmez bütünlüğü. Devletin, ülkenin, milletin bölünmez bütünlüğü olmaz. Milletin devlette bölünmez bütünlüğü. Ya böyle şey olabilir mi ya? Üçüncü maddeden bahsediyor. Anayasa delik deşik olmuş durumda. Gazi Meclisi'nin başkanı çıkmış. Devlet kuran, Cumhuriyeti kuran Gazi Meclisi'nin başkanı çıkıyor üçüncü maddenin hakkında, değişmez olan maddenin değişme tartışılması bile olmayan maddenin hakkında konuşma yapıyor. Konuşma yapıyor. Ona karşı sarayın dayanamıyor Mehmet Uçum, hukuk kurulu, başkan vekili yok öyle diyor, ilk dört madde değişmez diyor. Dayanamıyor Hüseyin eski vekil, değişemez diyor. Nereden nereye geldik? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı anayasayı ihlal ediyor. Açık ve net. Ve ondan sonra Gazi Meclis'te biz bunları söylemek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Anayasa delik deşik, hukuk yok, hukuk devleti yok, demokrasi ve özgürlükler bir kenara itilmiş durumda. Ne yapacağız? Çok basit. Demokrasi ve özgürlükleri, hukuk devletini yeniden inşa edeceğiz. Cumhuriyeti 1923'te ilk yüzyılda kurduk. Demokrasiyi de hep birlikte ikinci yüzyılda kuracağız. Hep birlikte hukuk devleti inşasıyla beraber birlikte yaşamayı öğreneceğiz. Sayın Başkanım, bu nedenle anayasaya aykırı olan bu yasa teklifinin geri çekilmesini talep ediyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.